Dizinin yeni bölümünde yakında Halil ve Zeynep evlenecek. Bu evliliğe Zümrüt'ün büyük katkısı olacak. Çünkü Zümrüt onlara evlenmeleri için baskı yapacak. Hatırlarsanız Zeynep ablası ile bir konuşma yapmıştı. Zümrüt'ün kendisini Halil ile evlendireceğinden bahsetmişti. Bu da demek oluyor ki Zümrüt bu konuda harekete geçecek. Yani anlayacağınız yakında düğün olacak. Peki sizce Halil ve Zeynep evlenecekler mi? Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.